Dede Korkut Kitabı, Oğuz Türklerine ait olan en eski epik destansı hikayelerin bir araya getirildiği bir eserdir. Bu hikayeler, göçebe Türk topluluklarının sosyal yaşam biçimlerini, İslam öncesi inançları ve hayati ahlaki değerleri içerir. Dede Korkut Hikayeleri, özellikle Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan gibi Oğuz kökenli topluluklar için kültürel mirasın önemli bir parçasını oluşturur. Dede Korkut Hikayeleri, kahramanlık, dürüstlük, sadakat ve adalet gibi temel ahlaki değerleri vurgular. Dede Korkut'un hikayeleri, Oğuz Türklerinin tarihi, kültürel ve etnik bağlamını yansıtarak bu toplulukların kimlik oluşturmasına katkıda bulunur. Hikayeler genellikle kahramanlıkları, aşkları ve doğaüstü olayları içerir, böylece Oğuz Türklerinin dünya görüşünü ve hayat anlayışını yansıtır. Dede Korkut hikayelerinin özeti Dirse Han oğlu Boğaç Han. Toy edilirken Karatağ'a oturtulan Dirse Han'ın çocuğu olur. Çocuk, Bayındır Han'ın büyük boğasını öldürdüğü için Dede Korkut tarafından Boğaç Han olarak adlandırılır. Dirse Han'ın kırk yiğidi çocuğu kötüler. Dirse Han avda çocuğunu oklar. Ancak çocuğun annesinin sütü ve kırçiçeği yarasına derman olur. Çocuk, kırk yiğit tarafından kaçırılan babasını kurtarır. Dirse Han çocuğuna taht verir. Salur Kazan'ın evinin yağmalanması. Salur Kazan, Oğuz beyleriyle ava çıktığı sırada evine üç yüz yiğit ve oğlu Urus Han'ı bırakmasına rağmen uyarılara kulak asmadı. Bu umursamazlık sonucunda düşman bir anda ortaya çıktı ve saldırıya geçti. Eşi, gelini ve oğlu esir alındı. Bir gece uyurken gördüğü rüyadan esinlenen Salur Kazan, avdan dönünce düşmanın eline düşmüştü. Neyse ki on bin koyununu düşmana teslim etmeyi reddeden cesur çoban da ona eşlik etti. Salur Kazan, Oğuz beyleriyle birlikte düşmanı yenip yurtlarına döndü. Bu olay, kahramanlık ve vefanın önemini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Kambüre Beg oğlu Bamsi Beyrek. Bayındır Han'ın Oğuzları topladığı sohbete tüm beylerin oğullarıyla gelmesi üzerine Büre Bey üzgündür. Oğuz beyleri Büre Bey için bir oğul, Bican Bey'e de doğacak oğlana vermesi için bir kız diler. Doğan oğlan büyüdükten sonra kendisine hediye getiren tüccarları kafirlerden kurtarır ve Bamsi Beyrek adını alır. Banı Çiçek'le evleneceği gece kafirler düğünü basarak Bamsi'yi esir alır.
Banı Çiçek'in abisi Deli Karçar'a Yalancıoğlu Yaltacık'ın kanlı bir gömlek getirip Bamsi öldü demesiyle Banı Çiçek Yaltacık'a verilir. Düğün gecesi esir bulunduğu kaleden Tekür'ün kızının yardımıyla kaçan Bamsi yaşadığını Banı Çiçek'e bildirir. Sonra düğün yapılır. Kazan Bey'in, oğlu Uruz Bey'in tutsak olması. Kazan Bey, oğlunun kan döküp baş keserek bir isim yapamamasından dolayı üzgündür. Oğlu da babasına nasıl savaşacağını, kan dökeceğini öğretmesini ister. Bunun üzerine Kazan Han, oğlunu avlanmaya götürür. Ancak bu sırada düşman gelir ve Kazan Han savaşa başlar. Oğlan, babasının fark etmeden savaşırken sadece izlemesini söylediği halde babası oğlunu bir türlü bulamaz, eve döndüğünde de onu göremez. Sonunda düşmanla savaşılan yere gelir ve oğlunun kılıcını görünce onun esir düştüğünü anlar. Kazan Bey tek başına savaşa gittiğinde yenilir. Fakat Hatun, kırk kız ve diğer Oğuz beyleriyle birlikte kafirleri yener. Böylelikle Oğuzlar yurtlarına dönerler. Koca, Duha oğlu Deli Dumrul hikayesi. Duha Koca oğlu Deli Dumrul, kurduğu köprü sayesinde geçenden ve geçmeyenden akçe alarak erliğini ve yiğitliğini yaymaktadır. Ancak köprüsü üzerinde bir kişinin ölümü üzerine Deli Dumrul, bu kişinin canını alan Azrail ile karşı karşıya gelip onunla savaşmak isteyerek bir başkaldırıda bulunur. Allah bu talep üzerine Azrail'in Deli Dumrul'un canını alması için izin verir. Ancak Deli Dumrul, Azrail'i bir türlü yakalayamaz ve yaşadığı bu durum üzerine Allah'a yönelir. Allah'a iman ederek bir can getirmesi şartıyla canının bağışlanmasını diler. Annesi ve babası canlarını vermek istemez. Deli Dumrul, ölümünün kaçınılmaz olduğuna inanarak karısıyla helalleşmeye gider. Karısı, canını vermesi için Allah'a dua eder ve Allah'a şu sözleri söyler: "Ya ikimizin canını de canını al, ya ikimizi de yaşat." Allah bu duaya karşılık olarak ikisine de yüz kırk yıl ömür verir. Ancak anası ve babası yaşamlarını yitirir. Kanlı Kocaoğlu, Kan Turali hikayesi. Kanlı Koca adında bir Oğuz eri kahramanoğlu, Kan Turalı'ya onu evlendirmek istediğini söyler. Ancak oğlan, aradığı kadar kahraman, gözü pek bir kız bulamaz. Babası arar ve Trabzon tekürünün kızının tam oğlunun istediği gibi bir kız olduğuna kanaat getirir. Bir aslanı, bir boğayı ve bir deveyi öldürmek şartıyla verilecek olan kızı, Kan Turalı bu şartları gerçekleştirerek alır. Evlendikleri gece kafirlerin saldırısına uğrar ve savaşırlar. Savaş devam ederken Selcen Hatun eşini arar, bulamaz. Bulduğu yerde de yardım eder. Selcen Hatun'un düşmanı yendiği için övüneceğini düşünen Kanturalı, Selcen'i öldürmeye karar verir. Ok çekerler. Ancak Selcen okunun başındaki demiri çıkartmıştır.
Selcen'i böylece deneyen Kanturalı ve Selcen yurtlarına dönerler. Kazıcık Kocaoğlu Yeğenek Hikayesi. Bayındır Han, bir gün İç Oğuz beylerini sohbete çağırdığı sırada aralarından Kazılık Koca adında bir bey, Bayındır Han'a akın talebinde bulunur. Bayındır Han izin verir ve Kazılık Koca, yararlı ihtiyarlarla birlikte Karadeniz kenarındaki bir kaleye doğru yola çıkar. Ancak kaledeki Tekür, Kazılık Koca'yı esir alır. Kazılık Koca on altı yıl boyunca bu esaret altında yaşar. on altı yılın ardından Kazılık Koca'nın on altı yaşındaki oğlu Bayındır Han'a giderek babasını kurtarmak için izin ister. Yanına yirmi dört sancak beyini de alarak yola çıkar. Yoldayken gördüğü bir rüyada Dede Korkut'tan aldığı öğütlerle güçlenen Yenek, Allah'a sığınarak dualar eder ve kaledeki Tekür'ü mağlup eder. Bu sayede babasını kurtarır. BASAT'IN TEPEGÖZÜ ÖLDÜRMESİ hikayesi. Basat, Uruz Bey'in Oğuzların göçü sırasında düşürülüp bir aslan tarafından büyütülmüş olan oğludur. Uruz'un çobanı, Oğuzlar yaylaya göç ettiklerinde bir peri kızıyla çiftleşir. Peri kızı, bu birleşmeden doğan Tepegöz'ü Oğuzların içine salarak intikamını alır. Tepegöz, çocukların kulaklarını ve burunlarını yer. Adamları da yiyerek öldürür. Basat'ın kardeşi Kıyan Selçuk da Tepegöz nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Basat, kardeşi uğruna Tepegöz ile savaşmaya karar verir. İlk olarak onun gözünü yok eder. Ardından da Tepegöz'ü öldürür. Begil oğlu Emre'nin hikayesi. Bayındır Han, Gürcistan'dan gelen bir kılıç, bir çomak ve bir atı görünce bunları yiğitlere ve boylara veremeyeceğini söyler. Dede Korkut, bu üç haracın bir yiğide verilmesi gerektiği yönünde öneride bulunur. Begil Yiğit bu öneriyi kabul eder ve haraçları alarak Gürcistan sınırına yerleşir. Begil Yiğit, Oğuzlara katıldığında Kazan Bey, onun avda hünerli olduğunu ancak bu hünerin ata bağlı olduğunu söyler, bu da Begil Yiğit'i kızdırır. Ancak Begil Yiğit, karısının tavsiyesi üzerine ava çıkar. Ava sırasında sağ uyluğunu kırar, bunu bir süre saklar. Bu durumu öğrenen Tekür, Oğuzlara saldırmaya karar verir. Begil Yiğit'in oğlu Emren, kırık bacağına rağmen direnir ve Allah'ın yardımıyla kırk er gücüne sahip olur. Böylece kafirler yenilir. Uşun Kocaoğlu Seyrek hikayesi. Uşun Koca'nın Eğrek ve Seyrek adında iki oğlu vardır. Eğrek bir gün beyleri çiğneyip Kazan Bey'in karşısına gelir, oturur. Ters Uzamış adında bir bey, Eğrek'e baş kesmediğini, kan dökmediğini, aç doyurmadığını ve burada ne aradığını sorar. Eğrek, baş kesmenin, kan dökmenin hüner olduğunu öğrenince Kazan Han'dan akın dilemeye karar verir. Kazan Han bu talebi kabul eder ve üç yüz akıncı ile birlikte Eğrek'i gönderir. Ancak bu akın sırasında Eğrek esir düşer.
Eyrek'in kardeşi Seyrek, kardeşini kurtarmak için yola çıkar. Kafirler, Seyrek'i tanımamak için bir tuzak kurmaya karar verirler. Ona kardeşini tanıyıp tanımadığını sorduklarında, Seyrek'in bir deli olduğunu, yoldan geçenlerin ekmeğine el uzattığını söylerler. Eğer onunla yürürse, kardeşini serbest bırakacaklarını belirtirler. Eyrek, bu durumu öğrenince Seyrek'in kardeşi olduğunu anlar. Kafirleri yenerler ve yurtlarına sağ salim dönerler. Salur, Kazan'ın tutsak olup oğlu Uruz'un çıkardığı hikayesi. Tarabuzan Tekürü, Salur Kazan'a bir şahin gönderir ve Salur Kazan'a ava çıkacağını haber verir. Ancak av sırasında şahin, Taman'ın kalesine iner. Salur Kazan, şahinin ardından giderken birden uykusu gelir ve yedi gün boyunca uyur. Bu süre zarfında Taman, Salur Kazan'ın Oğuz Bey'i olduğunu öğrenir ve onu esir alır. Taman'ın eşi, Salur Kazan'ın övgüsünü almak ister. Ancak Salur Kazan, kafirleri övmeyi reddeder. Salur Kazan'ın öldürülememesi için kardeşi ve oğlu olduğunu söyler. Ancak oğlu Uruz, Salur Kazan'ı kurtarmaya gelir. İki yiğit savaşır ve Uruz babasını yaralar. Ancak bu sırada Salur Kazan, Uruz'a gerçek kimliğini açıklar, yani babası olduğunu söyler. Uruz, babasının elini öper ve birbirlerini tanıdıktan sonra yurtlarına dönerler. İç Oğuz, diş Oğuz asi olup Beyrek'in öldüğü hikayesi. Kazan Han, üç yılda bir iç ve dış Oğuz beylerini toplar, helalini alır ve mallarını yağmalatırdı. Bir seferinde Kazan Han'ın evi yağmalandığında dış Oğuz beyleri gelmez. Sadece iç Oğuz beyleri yağma edilir. Bu olay sonucunda dış Oğuz beyleri Kazan Han'a düşman olurlar. Kılbaş adındaki bir bey dış Oğuz beyleri arasında dolaşır ve Aruz'un evine giderek dış Oğuz beylerinin Kazan Han'a karşı kin beslediklerini öğrenir. Kılbaş'ın bu bilgiyi almasından sonra dış Oğuz beyleri bir araya gelir ve Kazan Han'a düşmanlık yemini ederler. Beyrek bu yemine katılmayı reddeder. Ancak dış Oğuz beyleri Beyrek'e zarar vermek istemezler ve onunla aynı kana sahip olamazlar. Bu nedenle Aruz Bey, Beyrek'in sağ uyluğunu keser. Beyrek, ölümünün yaklaştığını anlayınca Kazan Han'a kanını yerde bırakmamasını vasiyet eder. Kazan Bey, Beyrek'in vasiyetini yerine getirmek için İç Oğuz beylerini toplar ve Aruz'un evini yağmalar. Aruz'u öldürerek intikam alır. Ancak daha sonra Kazan Han, dış Oğuz beylerini affeder. Bu olaylar, Oğuz Türkleri arasındaki ilişkilerin karmaşıklığını ve entrikalarını yansıtmaktadır.